Hello, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalın en çok beklenilen e, videosuyla karşınızdayım. Bir Kore dizi önerisi. Bu videolara hani bu Kore dizi önerilerinden sonra kanala çok fazla abone olan oluyor. Onun için e, yeni gelenler hoş geldiniz. <laughs> Kısaca kanalımın e, nasıl bir kanal olduğundan bahsedeyim ki hani abone oluyorken neler <laughs> karşınıza çıkar, hazırlıklı olun. E, şu an biz Amerika'da yaşıyoruz, New York'tayız. Onun için genellikle New York'taki e, günlük hayatımdan bahsediyorum. Yani ev vlogları oluyor. Bir ara işe gidiyordum. Şu an e, hamilelik izninde olduğum için iş günlüklerimi yapamıyorum ama e, bir ara hani kanala zaten bakarsanız görürsünüz iş günlüklerim vardı. Böyle iş mimarlık okuduğum için onunla ilgili birkaç videom var. Amerika'ya nasıl gelinir tarzında böyle daha çok günlük vloglar var. Ama tabii ki de bir Kore aşığı olarak böyle K-pop, Kore dizileri falan onları çok sevdiğim için aynı zamanda webtoon, manga, anime. <laughs> Ee, öyle videolar da çekiyorum. Böyle size Kore dizileri öneriyorum, animeler öneriyorum. Ee, kanal tamamıyla böyle bir şey. Eğer ilginizi çekerse abone olabilirsiniz. Hemen e, şunu da söylemek istiyorum. Hem yeni gelenler için hem de önceden olanlar için. Bu kanalda yani önceden altı tane daha böyle Kore dizi önerisi çektim. Şuraya hemen şimdi hemen böyle kapak başlıklarını koyarım ki görün. Çünkü fark ediyorum ki hani bir dizi iz-, yani bir video izlendikten sonra belki diğeri izlenmiyor olabilir. Orada da başka diziler öneriyorum. Şu ana kadar hani bir sürü önerdim. Eğer siz de benim şu ana kadar neler izlediğimi merak ediyorsanız ya da başka öneriler e, görmek istiyorsanız o videolara bakabilirsiniz. Onun dışında bir tane galiba ve Tayland e, dizi önerim var. İki tane de anime ile alakalı e, videom var, e, önerdiğim böyle. E, bu videoların hani olduğu playlisti hem aşağıya hem de yukarıya sizin için hani bırakıyorum diyorum ve e, bugünün videosuna geçiyorum. Normalde ben çok daha fazla dizi izliyordum ama bir dönem böyle Kore dizilerine bulamadığım bir döneme girdim. Sonra hamilelik falan derken çok fazla televizyon izlemedim. Ama şu an size en son izlediğim beş e, Kore dizisinden bahsedeceğim. Beğenerek yani izledim hepsini. Aralarda bazılarıyla ilgili yorumlarda da bulunacağım tabii ki. <laughs> Yani bahsetmezsem olmaz. Hemen ilk dizimize başlıyorum. Bu herhalde şu ana kadar izlediklerim içerisinde e, bu beşin arasında en beğendiğim. Netflix'te yirmi bölümden oluşuyor. Her bölüm zaten bir bir buçuk saat arası değişiyor sanırım. Ama yani zaten Kore standart saatinde gidiyor. Dizinin ismi Alchemy of the Souls. Kategori olarak aksiyon, tarihi, romantik ve e, fantastik diye geçiyor. <laughs> Bir düşündüm orada. Dizinin konusundan hemen bahsedeyim. Bu arada Baran'ın ağlama seslerini duyuyorsanız kusura bakmayın. <laughs> İçeride Anıl'la bir uyuma seansına girmeye çalışıyorlar. Neyse ben hemen dizinin konusundan bahsedeyim. Dao diye bir e, yer var, şehir var diyeyim. Böyle haritalarda falan gözükmüyor.
Ve burada e, yaşayan dört tane, yanlış hatırlamıyorsam üç de olabilir, beş de olabilir, tam sayısını hatırlamıyorum. Ana mage ailesi var, böyle büyücüler gibi bir şey aslında. Alchemy of the Souls diye yasaklanan bir büyü var ve tamamıyla bunun etrafında işliyor. Bu büyünün bu ana e, mage ailelerine etkisini diyorsunuz. E, ana konu bu. Sonrasında nasıl ilerliyor? Bir tane Naksu isminde bir elit bir assassin var. Bu assassin gelip bu mage ailelerini öldürmeye çalışıyor ama belli bir süre sonrasında e, kız e, bu Alchemy of the Soul dediğimiz büyüyü yapıyor ve e, bu büyü aslında e, bir insanın bedeninden bir diğerine geçmeye sebep oluyor. Yani ruhun transfer olmasına <laughs> sebep oluyor diye bir şey söyleyeyim. Bu Naksu bu büyüyü gerçekleştirip çok böyle e, zayıf bir kişinin e, vücuduna giriyor ve olaylar aslında tamamen bundan sonra ilerliyor. Sizin aslında başrolde izlediğiniz kişi Naksu, bu Assassin'in e, diğer e, ailelerle olan etkileşimi falan filan. Aynı zamanda başroldeki erkek oyuncumuz da bu elit ailelerden bir kişi ama e, küçüklüğünden beri yaşadığı bazı olaylardan dolayı e, kendini e, daha kendi başına geliştirmeye çalışıyor. Bu arada bu Naksu'yla karşılaşıyor ve e, Naksu'nun kendi eğitmeni olmasını ve kendi üzerindeki bir e, bariyeri kırmasına yardımcı olmasını çalışıyor. Ve siz zaten aslında gerçekten dediğim gibi hikayeyi bundan sonra izlemeye başlıyorsunuz. Bu e, bütün ailelerin arasındaki e, etkileşimi, arada geçen <laughs> romantik duyguları tabii ki de bilirsiniz. Ben romantik dizileri çok sevdiğim için bu fantastik e, olayların yanı sıra böyle romantiklik olması çok hoşuma gitti. Oyuncular zaten bayağı e, sevdim, oyunculukları sevdim. Yani her şeyle çok sevdiğim bir diziydi. Hani akıcı gidiyor. Böyle bir bölüm bittikten sonra bir sonrakini merak ediyorsunuz. Ee, ve ben bunu aslında bir sezon sanıyordum. Meğersem iki <laughs> sezonmuş bu arada. Siz de hazırlıklı olun. Hani yirmi bölümü izledikten sonra, çünkü hani devamı gelecek gibi bitiyor. Yani bir sonuca varmadan aslında bitiyor. Çok güzel bitiyor. Aralıkta galiba ikinci sezonu tekrardan Netflix'e gelecek. Ee, onun için size kesinlikle çok tavsiye ediyorum. Hazır vaktiniz varken, eğer vaktiniz varsa, daha doğrusu vaktiniz varken deyip hani çok biliyormuş gibi söylemeyeyim ama kesinlikle izlemenizi tavsiye ettiğim bir dizi. İkinci e, dizimize geçiyorum. İkinci dizimizin ismi Shooting Stars. Ee, ben dediğim gibi Viki Rakuten uygulaması var. Oradan izliyorum. Ee, onun dışında Netflix'ten izliyorum. Bu ikisi benim asıl izlediğim alanlar. Hani onun için bazıları soruyor Türkçe nereden bulabiliriz? Çok emin değilim. on altı bölümden oluşuyor. Dizinin kategorisi romantik komedi. Ee, aslında bu diziyi gerçekten çok beğendim. Zaten başroldeki kız benim bilirsiniz. En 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 favori dizilerimden olan e, Weightlifting Fairy Kim Bok-joo mu öyle bir dizi <laughs> vardı. Tam ismini hatırlamıyorum şu an. Orada oynayan başroldeki kız. Onun için onun dizisi olduğu için izlemek zorundaydım zaten. Hemen açtım ve hiç şaşırtmadı. Çok beğenerek izledim. Eğer siz de böyle E, aslında bundan bir tane daha bahsedeceğim bu kategoride olan ama bu da öyle aynı şekilde. Biraz daha böyle e, böyle film endüstrisi, müzik endüstrisine ilgiliyseniz, hani bu şeylerin arkada olan olaylar falan. E, bu tam sizlik bir dizi. Çünkü dizinin konusunu aslında bu e, medya endüstrisindeki arka planda olan böyle çalışan insanların hayatını biraz gözlüyorsunuz. Menajerler olsun, e, bu magazinle olan iletişimler, ondan sonra P R dediğimiz, e, P R herhalde, P R de Türkiye'de de P R'dır. Böyle o insanların hani bu olayları nasıl yönlendirdiklerini, bir olay olduğunda, bir skandal çıktığında nasıl e, hemen hallettiklerini, böyle farklı takımlar arasındaki iletişimleri görüyorsunuz. Hem medyaya ilgiliyseniz e, onu görebileceğiniz, Kore medyasından bahsediyoruz bu arada. Onları hani nasıl olduğunu, nasıl arka planda nasıl işlediğini görebileceğiniz bir dizi. E, konunun aslında başroldeki kızımız bir medya şirketinde P R grubunda çalışan bir kız ve başroldeki erkeğimiz de çok ünlü bir oyuncu. E, bu ikisi aslında ta lise yıllarından birlikte birlikte arkadaşlık kuran ve böyle e, birlikte aslında büyüyen insanlar. Sonrasında aynı şirkette çalışmaya başlıyorlar. Biri oyuncu olarak tabii ki de hayatına devam ediyor. Biri de aslında arka sahnelerde çalışıyor. Siz aslında durmadan bu ikisinin böyle çatışmasını, bir kavgalarını falan izliyorsunuz. Uzun bir süre aslında hiç anlaşamıyorlar. Ondan sonra zamanla tabii ki de aralarındaki romantik duygulara dönüşen şeyleri izliyorsunuz. Arasında Enemies to Lovers konseptiyle ilerleyen şeyi izliyorsunuz. Çok güzel. Bana bu dizinin konunun güzel gelmesinin sebebi zaten ben hani biliyorsunuz böyle medya şeylerine de aslında meraklıyım. Hani Kore kültüründen dolayı. Hani hem o ilgimi çekti hem de aynı zamanda bu dizinin güzel yanı bence Ee, çok unrealistik bir böyle e, aşk hikayesi yok gibi. Hani gerçekten yavaş ilerliyor aslında ama yavaş ilerliyor derken aslında böyle sıkılacağınız bir yavaşlıkla değil, hani inandırıcı bir yavaşlıkta ilerliyor. Hani bir anda aa bu oyuncu ben e, buna aşığım falan diye ilerleyen bir dizi değil. Çok tavsiye ediyorum onun için. Bu da ikinci dizimdi gerçekten beğendiğim. Bunu da diyorum ve hemen üçüncü dizime geçiyorum. Şimdi daha demin dedim ya hani size biraz bir tane daha dizi bahsedecektim bu endüstriyle alakalı olan bu. Ee, bu dizinin ismi Imitation. Aslında e, bu dizinin webtoon'u vardı. Ben önce webtoon'unu okudum. Böyle bayağı yüz, yüz küsür chapter'la falan olan bir şey. Ondan sonra dedim ki dizisi de çıkıyormuş, ne kadar güzel, hemen heyecanlı izleyeyim falan dedim. Bir süre beklettim. Ee, en sonunda izledim. Ee, yorumlarımı birazdan anlatacağım. Şimdi hemen e, konusundan bahsedeyim. Diziyi ben e, gene Rakuten'den izledim. Rakuten Viki'den izledim. on iki bölüm, her bölüm bir saat. Kategori olarak da aslında müzik, gençlik, e, drama olarak geçiyor ve romantiklik de var ama romantiklik gerçekten e, o kadar ağır basmıyor gibi. Hani üç, ikinci veya üçüncü alanda e, diyeyim.
Romantiklik şeyi. Ee, ben bunun gerçekten bu arada webtoon'unu çok beğenerek okudum. Eğer siz de webtoon meraklısıysanız önce gidin webtoon'unu okuyun. Ee, diziyi ikinci aşamada bırakırım derim. Konusuna gelelim. Şöyle, <laughs> şöyle bahsedeyim. Tamamıyla bu arada e, idol dizisi. Yani böyle hani K-pop e, endüstrisinden bahsediyor. Oraya girmeye çalışan başroldeki kızımızın hikayesi. E, kızımız, isimleri tabii ki de söylemiyorum. Başroldeki kızımızın hayali K-pop idolü olmak. Onun için hayalleri var işte. Onun için çalışıyor falan filan filan derken bir kız grubuna katılıyor ve ondan sonra ki aslında gelişen olayları izliyorsunuz. Nasıl büyüdüklerini, bu kariyer olaylarını, nereden nereye geldiklerini gösteriyorsunuz. Aynı zamanda da tabii ki de e, bu kız aslında yeni çıkmış bir grubun üyesiyken başroldeki erkek oyuncumuz da e, çok ünlü Shax <laughs> diye bir grubun e, solistlerinden biri. Ondan sonra tabii ki de bu kızla bu erkek arasındaki, başroldeki erkeklerin arasındaki e, duygusal olayları da izliyorsunuz. E, zaten eğer siz hani K-pop falan filan da ilgiliyseniz bilirsiniz ki e, bu endüstride hani birbirleriyle sevgili olma, skandal falan olayları inanılmaz fazla. Şarjı bitti, hemen devam edeyim. Bilmeyenler için hemen şurada söyleyeyim. K-pop endüstrisinde e, sevgili yapmak yasak. Yani birinin biriyle çıkması gerçekten e, endüstri içerisinde yasaklanan bir şey. Kimse telefon kullanamıyor bu süre içerisinde, inanılmaz antrenmanlara gidiyorlar. Ben onun için açıkçası o konuda çok saygı duyuyorum. Çünkü gerçekten hani bu işe girmek isteyenler kendilerini, hayatlarını buna gerçekten adıyor. Yani diyet olsun. Hani diyet konusunda çok e, şey yapamayacağım ama çok sağlıksız olanları var. E, diyet, böyle dans şeyleri, e, trainingleri, dersleri, böyle vokal şeyleri tamamen hayatlarını ona adıyorlar. Çok kısıtlayıcı bir şeyleri var. Onun da zaten e, merak edenler araştırabilir yani. Çok katı bir endüstri aslında. Onun için sevgili yapmak falan da filan yasak. Ama tabii ki de bu e, dizide o yasaktan da bahsedip hani nasıl yapıyorlar, başka insanların görüntüsü nasıl, medya bunu nasıl karşılıyor, insanlar hani fan grubu bilirsiniz, hani B T S'in de falan filan hani ilgiliyseniz bütün bu fan gruplarının tepkisi falan her şeyi gösteren bir dizi. Onun için çok güzel. Zaten bu dizide hani müzikal bir dizi, idol dizisi olduğu için grubun ismini tam hatır, yani yanlış söyleyebilirim. Atez, Atez mi, Atiz mi? Ondan sonra onunla <laughs> anım geldi bu arada. Çünkü bebeğin odasında olduğum için. Oradaki e, o gruptaki idollerden birkaçı bu dizide oynuyor. Hemen şundan bahsedeceğim. Dizi aslında güzel bir dizi. E, sevdim. Hani tek başına onu izlediğiniz zaman, yani tek başına diziyi izlediğiniz zaman güzel bir dizi.
Romantikliği de güzel. Sadece romantiklik hakkında, e, ilişkileri hakkında çok kısa bir şey söyleyeceğim. E, bu spoiler sayılabilir. İnşallah sayılmaz. Bilmiyorum. Söylesem mi söylemesem bilmiyorum. Kendi yorumumu söylemek istediğim için, hani kendi fikirlerimi de katarak bu dizileri anlatmak istediğim için söylemek <laughs> zorundayım. Dakikasını veririm. Hani bu spoiler gibi sayılırsa söylemek istemeyenler geçebilir. E, bana göre şimdi çocuk böyle ilk böyle romantik duygular olarak kız da hani erkek de birbirinden hoşlanmaya başlıyorlar tabii ki de. Ama benim gözlemlediğim kadarıyla erkeğin duyguları böyle ilk dizinin ilk bölümlerinde hani ilk başlarda böyle çok yoğun anlatılırken belli bir yerden sonra çok böyle sönük kaldı bana göre. Aynı dinamiği tutturamadılar. Hani böyle hani yükselmesi gereken bir şeyken bir anda böyle yükseldi, sonra bir anda pıs diye indi o çocuğun romantiklik dinamiği. O pek benim böyle biraz falan romantik dizi olarak düşündüğüm zaman böyle biraz hayal kırıklığına uğrattı. Sadece bunu söylemek istiyorum o konuda ve hemen küçük e, spoiler sayılabilecek şey geçtikten sonra diğer yorumuma geliyorum bu diziyle ilgili. Diziyi tek başına izlediğiniz zaman çok güzel ama benim gibi hani önceden webtoon'u okuduysanız ve sonrasında hani aa bunun dizinin yor, e, webtoon'un yorumuymuş deyip diziyi izlemeye başlayacaksanız e, biraz hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Çünkü şöyle söyleyeyim, bana göre hani karakterleri aynı tutmuşlar, isimleri aynı tutmuşlar. Genel olarak hani herkesi değil ama böyle e, ana baştaki insanların karakterlerini hani yapılarını aynı tutmuşlar ama dizinin konusuyla yani ilerleyişiyle webtoon'un ilerleyişi çok farklı ilerliyor. E, geri hikayeleri çok farklı ilerliyor bana göre. Yani dizi o diziye yorumlamaya çalıştıkları için büyük ihtimal zaten e, biraz e, kişilerin hikayelerini değiştirmişler. Nereden nereye geldiklerini değiştirmişler. Konuyu biraz e, çevirmişler yani öyle söyleyeyim. Onun için Webtoon'da bulduğunuz şeyi dizide bulamıyorsunuz. Ben onun için Webtoon'u daha çok sevdim. Oradaki konu ilerleyişi falan filan e, daha farklıydı. Tabii ki gerçekten izlenmesi gereken bir dizi olduğunu düşünüyorum. Eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten bu endüstriye meraklıysanız hani biraz daha fazla dizi olarak izleyebileceğinizi düşünüyorum. Evet, dördüncü <laughs> dizimiz. Ben bu arada galiba çok fazla bu sefer gençlik dizilerine falan gittim. Bu arada kaydı. O kadar fazla şeyim, tabim var ki. Heh. Bunlar bu arada umuyorum ki hani bu ve bundan sonra söyleyeceğim de aynı şekilde ee, biraz daha sizin için farklı gelen dizilerdir. Neyse, dördüncü dizimizin ismi Dear M diye geçiyor. Bunu e, da tekrar Rakuten'den izledim. Ee, umarım siz de de bulabilirsiniz. Gençlik dizisi, romantik, e, gençlik, okul aslında kategorilerinde geçiyor. on iki bölümden oluşuyor. Evet, dizinin konusundan hemen bahsedeyim. Şöyle, e, bir üniversitede e, okuyan aslında altı tane öğrencinin hikayesinden bahsediyor. Nasıl ilerliyor? Bir gün bir e, bu okulun e, Web sayfası değil de böyle sosyal sayfası gibi bir şey söyleyeyim.
백 퍼센트 여자가 쓴 것 같은데. 무슨 소리야. 남자가 쓴 거지.
Bu bulletin Türkçesini unuttum. Böyle okulun sayfasında hani kendi böyle bir şeyler yayınladıkları yerde bir e, bilinmeyen biri, M, Dear M diye geçen biri, kız mı erkek mi bilinmiyor, bir post atıyor.
언제 생각이야? 글 안에 분명히 감성이 있을 거란 말이야. 글도 감성적으로 잘 썼단 말이야. 하늘이 원래 문과였잖아요. 러시아 여행책이 아니야. 참이나 노래 잘 써요. 영희 언니도 논술 전형으로 들어갔다 오지 않았어요?
Bir aşk ilanında bulunuyor e, ve belli bir dersten bahsediyor.
내 생각엔 빨리 출판해서 내보내야지.
İşte bu derste okuyan biri ne aşık olduğunu falan söylüyor.
어쩌면 우리도 누군가의 첫사랑일 수도.
Ondan sonra bu tabii post bütün okulda, üniversitede yayılıyor ve çok popüler hale geliyor. Aslında bu dizinin başlama noktası buradan sonra oluyor ve bu başrolde oynayan altı tane kişimiz, öğrencimiz bu Dear M dediğimiz kişiyi, yani bu post atan kişiyi bulmak için e, birlikte kafa yormaya başlıyorlar.
우발적 청춘 귀여워.
Bu arada zaten bu altısının arasındaki arkadaşlık ilişkilerini görüyorsunuz. Aynı zamanda e, ilerleyen hani üniversite hayatında olan aşk hikayeleri, arkadaşlıklar, kaybolanlar, yeni edinilen aşk, e, arkadaşlıklar falan filan, bunları anlatan bir dizi. E, benim gerçekten bu diziyle ilgili beğendiğim şeylerden biri çok gerçekçi ilerlemesi. Arkadaşlık ilişkilerinden tutun e, romantik ilişkilere, bozulan e, ayrılıklara <laughs> ve yapılan e, tekrar geri dönüşümlere falan filan derken böyle e, gerçekten hani her gün herkesin, sizin, benim, arkadaşlarınızın hani sizle oturup konuşabileceği tarzda yaşanılan şeylerden bahsediyor. Eminim hani en azından dizinin bir bölümünde aa ben de bunu yaşamıştım ya da buna benzer bir olay oldu diyebileceğiniz unsurlar bulabiliyorsunuz. O bakımdan çok hoşuma gitti. Ben bu arada dizinin asıl böyle başrol demeyeyim de altı tane dediğim gibi böyle gencin üzerinden ilerlediği için çok fazla bir kişiye yoğunlaşmıyor ama e, baskın olan bir karakter var diyeyim, kız ve erkek. Erkeklerden biri, baskın olan erkek karakterlerden aslında biri N C T üyesi. <laughs> Yine niyeyse bugünün konsepti böyle oldu. K-pop grubundan N C T'yi takip edenler bilir. Oradaki idollerden bir de isimleri ben söylemiyorum biliyorsunuz. Telaffuz etmekte çok kötüyüm Kore isimlerine. Zaten şu an burada oynadığı için görmüşsünüzdür kim olduğunu. Eğer ilgiliyseniz çok tavsiye ediyorum. Ve hemen bugünün son dizisine geçiyorum. Biraz hızlandıralım artık. Ee, zaten bu son bahsedeceğim dizi biraz kısa bir dizi. Ee, dizinin ismi Splash Splash Love. Ee, tam dizi sayılır mı bilmiyorum. Diziyle film arası sayılır. Çünkü e, dizi iki bölümden oluşuyor. Ben böyle e, artık hamileliğin son dönemlerinde hani sıkıldım, bir şey yapmak istemiyorum ama dizide izleyesim gelmiyor, ne ne olacak bilmiyorum derken dedim ki böyle bir şeyle karşılaştım. Dedim ki aa ne kadar iyi, iki bölüm hani öyle hani iki saat aslında iki, iki saatinizi verip bitirebileceğiniz bir dizi olduğu için izlemeye karar verdim. Tarihi, ondan sonra fantastik, romantik, drama konuları arasında geçiyor.
Dizinin konusu şöyle ilerliyor. Başrolde oynayan kız karakterimiz bir e, lise öğrencisi ve e, aslında hayatından çok bıkmış bir durumda. Dersleri çok iyi ilerlemiyor, e, fenalık geçiriyor falan derken e, bir gün matematikte de bu arada iyi değil. Bir gün matematik sınavına gitmeye çalışıyor. İşte böyle önemli bir e, sınav diyeyim böyle hani. K, ne, ne diyorlar? K S A T e, sınavı, koleje girmek için yapılan bir sınav. Ona girmeye çalışırken kız bir anda kafasına esiyor hani ve sınavdan kaçıyor, girmemeye çalışıyor. İşte yağmur yağıyor o arada. Böyle koşuyor koşuyor derken işte ne yapsam işte ben artık dayanamıyorum, bu hayattan kurtulmak istiyorum falan, gitmek istiyorum falan triplerine giriyor derken ondan sonra bir su çukuru var. Onun içine atlıyor. Ondan sonra bu suyu çukurun içine atlarken kız e, ta birkaç yüzyıl öncesine transfer oluyor ve e, hangi kingdom'da? Joseon Kingdom. Joseon tarihine dönüyor. E, bu arada bu tarihte olan Joseon tarihinde de olan şeylerden biri de aslında şu an işte o dönemde bir kuraklık yaşanıyor ve o sırada işte bu kuraklıkta o dönemde işte yağmur şeyi yapıyorlar, ritüeli yapıyorlar yağmur yağması için falan filan derken kız aslında bu yağmurlu yerden o suyun içine atlayıp geçerken Burak kendine yüzyıllar öncesindeki yağmur ritüelinde buluyor bir anda. Yani zamanda yolculuk ediyor. Onlar tamamen de bundan sonra ilerliyor. Erkek oyuncumuz da bu Joseon tarihindeki kral ve e, matematiğe aslında çok ilgili, böyle e, merak eden biri. Sonrasında işte kız e, ne oldu sen nereden çıktın falan filan derken kral böyle e, la etkileşime giriyor ve sonrasında matematik <laughs> üzerinden ilerleyen bir e, ilişkileri başlıyor. Çıtır çerez, hani sıkıldıysanız izleyebileceğiniz tarzda bir dizi önerisi. Çok böyle wow mükemmel falan diyemeyeceğim açıkçası. Ama güzel, zaman geçirmek için güzel bir dizi. Benim bu diziyle ilgili tek yorumum e, güzel yani olmuş ama kısa, diziyi kısa tuttukları için mi diyeyim? Hani böyle iki bölüm olduğu için mi? Çok hızlı ilerledi her şey. Biraz daha yavaş ilerlese, biraz daha aslında altı bölüm, böyle on iki bölüm falan yapsalar güzel olacak bir diziymiş. Siz izlediniz mi bu arada bu diziyi? Hani eğer izlediyseniz aşağı sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz de benim gibi düşündünüz mü? Yoksa böyle hani bir tek ben mi böyle düşündüm? Merak ediyorum diyorum ve bugünün beş videosunu böyle sonlandırıyorum. Ben dedim ki artık sizi daha fazla bekletmeden bu videoyu tamamlayayım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım böyle e, hiç duymadığınız dizileri duyup e, abi buna bakayım demişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp e, abone olursanız sevinirim. Neyse, Baran daha çok beklemeden ben artık içeri gidiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces, trying to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the Why you left me in the cold? I'm turning every stone like a detective. What's your objective?